1, 2, 3, Mersin!
Bizim çocuklar engelli değil. Sadece şunu söylüyorum.
En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan!
En büyük engel engellenmektir. Evet objektif izleyenleri, bugün ne kadar engeli olursa olsun asla engellenemeyecek olanların, pes etmeyenlerin yanında Mersin Ampute Futbol Kulübümüzün maçındayız. Sakarya Engelliler Spor Kulübü ile oynayacakları maçta heyecan oldukça yüksek. Maçın sonucu ne olur bilemeyiz. Gönlümüz tabii ki şehrimizin takımından yana. Ama oynanan bu maçın sonucu sadece sayılardan ibaret bir skoru değil, ne kadar engeli olursa olsun asla engellenemeyenlerin zaferi olacak. Ve her zaman olanın aksine bu maçın kaybedeni olmayacak. İki takıma da sonsuz başarılar diliyoruz.
Ben Fatma Kara, ampute futbol takımının antrenörüyüm. Aynı zamanda Türkiye'de ilk ve tek antrenör.
Evet.
Mutluyuz, başardık, kazandık. Sporcularıma güveniyordum zaten. Güzel bir maç oldu. Başarımızı da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Süper Lig'e çıkmak ana hedefimiz.
İnşallah.
O yolda gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Bu maça özellikle çok hazırlandık. İçeride ilk maçımız. Bu maç 3 puanla kapatmak çok önemliydi. Nitekim 3 puan almış bulunmaktayız. Çok kaçan pozisyon oldu. Takım çok çabaladı. Bugün başkanıma, gelen taraftarlara, takımıma çok teşekkür ediyorum. Takım kaptanı olarak teşekkür ederim.
Çok iyi hazırlanmıştık. Kazanmamız gereken bir maçtı. Dostluk kazandı. 2-1 yendik. Tamam kazandık ama yine de dostluk kazandı. Biz engel olarak bu engeli görmüyoruz. Önümüzdeki engelleri kaldırmak için tek bacakla da olsa mücadele vermeye devam ediyoruz. Biz hiçbir zaman kendimizi engelli sıfatında görmedik. Her zaman daha iyi mücadele, daha iyi yerlere gelebilmek için mücadele veriyoruz. Başkanımız sağ olsun gerçekten her türlü bize destek oluyor.
Ben Mersin Ampute Futbol Kulüp Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. 2017'de kurmuş olduğumuz bir takım Mersin Ampute. 2018'de 1. Lige çıktık. O gündür bugündür. Şu andaki hedefimiz de bu sene inşallah kısmet olursa Süper Lig'e doğru gidiyoruz. Bir maç eksiğimizden ikinci sıradayız. İnşallah yani hedefimiz belirledik. Siz de gördünüz. Bizim amacımız burada bir sosyal sorumluluk projesi. Amputasyona uğramış çocuklarımızı topluma kazandırmak. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Söylediğim bir söz vardır. 3 Aralık'ta Engelliler Günü kutlanıyor da ben bizim çocuklar engelli değil. Sadece şunu söylüyorum.
En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan! En büyük başkan bizim başkan!
Evet, birlik gücünüzü de çok güzel gördük aslında.
<laughs> Evet. Yani ya da şöyle söyleyeyim.
3 Aralık'ta da dediğim gibi engellilere engel olan engellilerin engeller gününü kutluyoruz. Benim sporcuların hiçbiri çünkü engelli değil. Benim sporcuların hepsi özel sporcular. Yani özel çocuklar. İnşallah burada galibiyet aldık. Bu galibiyetten sonra da devamımız Süper Lig yolunda gitmektir. Süper Lig'e çıktığımız zaman TRT Yıldız Spor'da canlı yayınlanacak maçlarımız inşallah. Siz basın mensuplarının burada olması bizi mutlu ediyor. Bize sürpriz yapan Hasan Tüzün var. Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi AK Parti. Goller gelince ondan da prim sözü geldi. Bir 10.000 TL bir prim yapıyor. İnşallah yarın prim yapacak. Çocuklarımız daha da mutlu olacak. Hepinizin ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.